Para kazanırsın. Kesinlikle kazanırsın. E, dürüst işçilik yaptıktan sonra e, bu işi sürekli yapanlar var. E, para kazananlar da var. Adamlar düzgün işçilik yaptıktan sonra her zaman para kazanır. Çünkü niye? Sürekli sipariş alır. Tabii çevre çok önemli. E, ben bunu ilk başta kendim kullanmak için, hani takıma para vermeyelim en azından, e, acemi ilk başlarda acemilik çekerken ne oluyordu? İşte çapar alıyorsun, onlu çaparı. Kaç para şu an? yedi buçuk lira. Aldın işte bir saat, bir buçuk saat sonra bakıyorsun ki ağız gözü bir tarafa dönmeye başlıyor. Veyahut da ki yandakinin oltasına karışmaya başladı. Takım pert oldu. Tam da böyle balık geliyor. Balık alıyorsun. Gidiyorsun koşa koşa takımcıya. Abi bana bir tane takım daha ver. Şu andaki parayla konuşursak ettim sana iki takım on beş lira. yedi buçuktan on beş lira. Ondan sonra balık kesti. Yemliğe dönelim. İşte yemli deneyelim. Yemli takım alalım. Yemli takım kaç para abi? İşte beş lira. Yani otuz beş lira para vereceksin şu anda, öyle söyleyeyim sana. Ama şu an kendimiz yapıyoruz. Bundan kurtulduk. Ee, takım karıştı mı? Karıştı. Hemen iğneleri çıkar soy. Bir daha bağla. Aynı iğneyi, iğneyi bir daha bağla. Tabi tabi hediye edelim. Kesinlikle. Ee, bazı arkadaşlarımıza veriyoruz biz böyle hediye olarak. Ee, köprüde e, birkaç kişiye verdim böyle. Hatta para teklif etti kendisi. Ben dedim hani denersin, bakarsın. E, veririz kardeşim. Denk gelebilirsek köprüde falan. Şu an neredesin bilmiyorum ama başka ilde misin? Ee, öyle çok verdiğim olmuştur. dört iğne beş iğne beni kesinlikle zarara sokmaz. Ee, en azından karşımızdaki insanı memnun etmiş oluruz. Ee, hobidaşlık başka bir şey diye düşünüyorum ben. Gerçekten balık işi keyifli iş. Ee, ben keyif alıyorum.
Anladım. Bu iş öyle kolay iş değil, sana söyleyeyim. Gözünü korkutmak maksatla söylemiyorum. Çünkü ilk başlangıçlarda sonuçta elinde delici bir malzeme var. Kanca. Bir yerine saplarsan çıkaramazsın. Tehlikeli yani. Şimdi sadece bu takımla uğraşmadım ben. Mesela başka bir takım göstereyim. Bak, kış geliyor. Kış geliyor. Kışın en değerli takımlardan bir tanesi mantarlı çinekop takımı. Üzerinde iki iğnesi var. iki, dört, altı tane iğne var. Bunlar da gayet değerli. Hatta bundan daha değerli diyebilirim. Fiyat olarak da bunlardan daha pahalı. Bunlar daha çok iş yapar. Kış geldiği zaman bunlar vazgeçilmez. Kışın genellikle amatör balıkçılar en değer verdiği çinekoptur. Küçük balıkla kimse uğraşmaz. Sade yem için uğraşır. O yüzden çinekop mevsiminde en değerli şey çinekop takımıdır. İşte çinekop takımı nasıldır? Mantarlı, mantarsız, ee, üç iğneli, iki iğneli, e, hırsız takımı, bir sürü farklı farklı e, takım çeşidi var. E, bunlar para kazandırır. Geçen sene on liraydı. Ee, ekonomik olanlar. İstanbul, Eminönü. Tamam, gel bir ara. Ee, şeye gelsene sen. İsmin ne senin? Dur bakayım bir. Gruba gelsene, Facebook gruba. Ee, Facebook kullanıyor mu? Ha, tamam. Şimdi e, Facebook arama motoruna Tarihi Galata Köprüsü yaz. Tarihi Galata Köprüsü.